Arkadaşlar merhaba. Konumuz DNS ayarları nasıl değiştirilir, nereden değiştirilir? Kesinlikle %100 size değiştireceğiniz yeri göstereceğim ve istediğiniz şekilde istediğiniz DNS numaralarıyla değiştirebileceksiniz. Yapmamız gereken denetim masasına gitmek, ister buradaki arama çubuğuna, sizde nasıl görünüyorsa Windows'unuz, ister buradaki başlıktan denetim masasına gideceksiniz. Arama çubuğuna denetim masası yazalım. Siz istediğiniz şekilde denetim masasına gidin. Yapmanız gereken denetim masasından ağ ve paylaşım merkezini bulacaksınız. Buna tıklıyoruz. Bu açıldığı zaman şurada internet kısmında, bağlantılar kısmında yerel ağ bağlantısı yazabilir, farklı bir şey yazabilir burada. Sadece buna böyle tıklayın. Bu açıldığı zaman şurada özellikler kısmı vardır. Buna tıklıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken internet protokolü sürüm 4. Buna geleceksiniz. Burada 6 var. Bu değil bak. 4 olacak şurası. Buna üzerine tıklayıp özellikler diyoruz. Ve aşağı geldiğimizde siz de DNS sunucu adresini otomatik olarak al kısmı işaretlidir. Bunu iptal edip aşağı dikine tıklıyoruz. Burada numara yazma yerleri aktif oluyor. Şimdi ben buraya 422 yazdım. 4221 yazdım. Siz bunları yazarken sadece 422 şeklinde değil, 004, 002, 002, 002 diye yazıyorsunuz. Mesela buraya 001, 004, burada da aynı yazıyorsunuz. Kaydettiğinizde sıfırlar yanından kayboluyor ama sıfır yazmanız gerekiyor başlarına. 3 haneli olacak içindeki numaralar. Ve kaydettiğinizde buraya tek haneye kendi ayarları şekilde düşüyor. Örnek olarak şurada 4 ya şöyle. Ben bunu yazarken 004 yazıyorum. 002, 002, 002. Bu şekilde yazacaksınız. Tamam diyelim. Şimdi tekrar gelelim bakalım. Gördüğünüz gibi tek haneye düştü. Bu şekilde yazılıyor yani. Farklı DNS numaralı olur, 218 olur, 216 olur. Buraları dolduracaksınız. Daha sonra tamam diyeceksiniz. Kapat dediğinizde artık ayarlar aktif oluyor ve DNS numaralarınız, ayarlarınız değişiyor. Bu videoda DNS ayarları nasıl değiştirilir, nereden değiştirilir, nasıl yazarız onu gördük. Gelecek eğitimlerde görüşürüz. Destek olmak için sadece abone olmanız yeterli. Sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi de unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.